Burcu yükseleni veya ay burcu yengeç olan veya kuzey ay düğümü yengeç olan arkadaşlar için Nisan ayı neler getiriyormuş? Minnettar iyimserlik, geleceğe sevinçle bakma. Hot seks. <laughs> Aramızda sevişen arkadaşlar var. Bu ayın çok güzel geleceğini söyleyebilirim. Nisan ayı iyimserliğinizi ve memnuniyetinizi arttıracak bir aymış ve geleceğe sevinçle bakacağınızı söylüyor bu ay için. Belki yeni teklifler alacak olan, belki gerçekten sevgiyi, şefkati keşfedecek olan yengeç burcu nasıl sonradan keşfeder? Unutmuşsa keşfeder arkadaşlar. Birilerinin gelip onun saçını başını okşamasını unutmuştur. Birileri gelir hatırlar bir kalbi olduğunu gibi bir ay yani. Uzun zamandır hayatında kimse yoksa gerçekten cinsel yaklaşımlar olacakmış gibi gözüküyor hatta yani. Tutkularınızın esiri <laughs> olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunun sonrasında pişman olmamak için, yani yıkıntı yaşamamak için dikkatli olun diyebilirim. Yeni ay vaat diyor sizin için. Bu yeni ay zaten yenilikler demektir. Hayatımızda yeni şeylerin başlangıcı demektir. Bu aralar yengeç burçları galiba hep duygularıyla, ailesiyle, aşk konularıyla ilgileniyormuş gibi gözüküyor. Başka neler diyor bu ay için? Yengeç gene bir şeyleri terk ediyor. Bazı duygularını terk ediyor. Ve galiba bu sefer Yengeç Burcu ilk teklifi eden taraf olacakmış gibi gözüküyor. Yani bu bir iş, çalışma işle ilgili teklif de olabilir arkadaşlar. Artık hayatınıza böyle bir şeyleri çekmeyi beklemiyorsunuz. Siz almaya gidiyorsunuz. Yani çok güzel yani Yengeç Burcu'nun artık böyle atağa geçmesi, ilk teklifi, ilk adımı ben atarım demesi ve yani duygusal bazı şeyleri dediğim bu oturup beklemeyi bırakıyor. Duygusal bazı alışkanlıklarını bırakan bir yengeç görüyorum ve bu enerjiyi de dengeye alan şey zaten buymuş. Artık böyle duygusal, yani aşk konularında özellikle ya da duygusal konularda memnuniyetinizi sağlamak için dışarıdaki insanları beklemiyorsunuz. Ya kendim dua ederim ya kendi ellerimle yaparım diyorsunuz böyle. Kendi elimle götürürüm. Ya bu böyle olması gerekiyor. Biz bu konuda kavga ediyoruz. Çünkü ben şunlara dikkat ediyorum. Sen de buna dikkat edeceksin gibi böyle kendisi artık sazı eline almış gibi gözüküyor duygusal konularda ve çok iyi yapmış. İletişimine çok dikkat eden ve bunu aslında dönüştüren bir yengeç burcu var. Biraz daha şefkatli, biraz daha minnettar, biraz daha sevinçle iletişim kuran bir yengeç burcu var diyebiliriz. Evet, kendi duygularına, kendi varoluşuna yeni bir döngüye uyanan bir yengeç burcu görüyorum. Gerçekten size yeni ay çok güzel şeyler vaat ediyormuş gibi gözüküyor. Hem iş hem aşk gözüküyor. Ya da elinizle yaptığınız şey paradır bu. Geçimdir, ailedir. Yani sizi hem maddi hem manevi memnun edecek bir aydan bahsediyoruz. Biraz uzaklara gidebilirsiniz. Bazılarınız kısa yolculuklar olabilir. Bu dua ettiğiniz şeyler artık yeni döngüyle size gelmeye başlamış arkadaşlar. Bu konularla ilgili uyanışı sağladığınızda gelecektir diyebilirim. Bir sonraki ay görüşmek üzere.